Evet, şu anda Şehzadeler ilçemizin Belenyenice mahallesindeyiz. Burada çok önemli bir eserin önünde bulunmaktayız. Ee, burada Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz tarafından artık gövde yapımı tamamlanmış olan Belenyenice Göleti'nin önündeyiz. sekiz yüz bin metrekare su tutacak olan bu göletle birlikte bin yüz bin iki yüz dönümlük bir arazi sulanacak. Başta Belenyenice mahallemiz olmak üzere buradan istifade edecek olan Kalemli ve Karayenice mahallelerimiz olacak. Bu mahallelerimizdeki bin yüz bin iki yüz dönümlük bir arazi sulu tarıma geçmiş olacak. Çok daha verimli üretimler yapılacak ve bu mahallelerde yaşayan vatandaşlarımız daha çok gelir elde edip ülkenin ekonomisine, üretimine katkıda bulunmuş olacaklar. Bu baraj daha önce başlamıştı e, ama iki bin yirmi yılında yüzde kırk kırk beş seviyelerindeydi. Orman ve Tarım Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli bizleri bir toplantıya davet etti. iki bin yirmi yılının Temmuz ayında yapılan toplantıda ben de bir dosya hazırlayıp Sayın Bakanımıza ilçemiz tarımı açısından önemli olan bu sulama göletinin ödeneklerinin artırılarak ta-, e, tamamlanması talebi. Yine aynı zamanda Sarma mahallemizde de büyük bir gölet var. O da tamamlandı. Sarma mahallemizden de birçok mahallemiz istifade edecek göletten ama toplam sekiz mahallenin altı tanesi Şehzadeler ilçemize bağlı mahalleler. Oradan da e, dokuz bin dönümlük bir alan e, sulanacak. E, bunun da belki yüzde sekseni Şehzadeler ilçesi sınırları içerisinde bulunuyor. Bu iki göletin de ödeneklerin artırılıp tamamlanması noktasında bir talepte bulunmuştum. E, çok sağ olsunlar, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımız o günden sonra e, ilgili kuruma talimatlarını verdiler, ödenekleri arttırdılar. E, daha e, ödeneği o süreçte belki yoktu, daha uzun yıllar sürmesi tahmin ediliyordu. Ama Manisa'nın evladı Tarım Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli'nin özel ilgileri neticesinde şu an önünde bulunduğumuz Belenyenice Sulama Göleti ve yine yüzde seksenlik nispette Şehzadeler'deki çiftçilerimize hizmet verecek olan Sarma Sulama Göleti tamamlanmış durumdadır. Şimdi isale hatları e, tamamlanacak ve iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılları içerisinde de bu iki göletten de vatandaşlarımız tarlalarını sulayarak, bahçelerini sulayarak istifade etmiş olacaklar.
Şu an burada AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanımız Mehmet Emin Çipiloğlu, yine AK Parti İl Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ekrem Pakdemirli ile birlikteyiz. D S İ Manisa Müdürümüz de bize eşlik ediyor. Mahalle muhtarlarımız burada, büyüklerimiz, amcalarımız burada, firma temsilcisi burada. Yani öyle bir mutluluk var ki burada yaşayan insanlarda. seksen yaşında amcamız elinde bastonuyla göletin gövdesine kadar biraz önce çıkmış e, gördüm ve gözünün içi gülüyor, çok dua ediyor. Çünkü bunlar büyük yatırımlar. Bölgemiz açısından son derece önemli yatırımlar. Sadece şu an arkasında, önünde bulunduğumuz bu göletle ilgili yedi milyonun üzerinde bir yatırım gerçekleştirildi. Ki buradaki bu mahallelerdeki, bu köylerdeki üreticilerimiz, çiftçilerimiz daha verimli arazilerini işleyebilsinler, daha çok kazanabilsinler diye. Dolayısıyla bu sevinci burada hemşerilerimizle birlikte yaşıyor olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu eserlerin Manisa'ya kazandırılmasında emekleri, gayretleri olan milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza bizim konuyu iletmemizin ardından özel ilgilenen ve bu eserlerin tamamlanmasını sağlayan Tarım ve Orman Bakanımız, Manisa'nın evladı Sayın Bekir Pakdemirli'ye hemşerilerim adına şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'de çakılan her bir çivide emeği olan, talimatı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a tüm hemşerilerimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Allah bu hizmetlerden tüm vatandaşlarımızın sağlık ve afiyet içerisinde istifade etmesini nasip etsin. Çiftçilerimiz daha çok üretsinler, daha çok kazansınlar. İlçemiz daha zenginleşsin, ülkemiz, Türkiye'miz çok daha büyüsün inşallah diyor. Emeği geçen herkese tekrar şükranlarımı sunuyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tepe Belenyenice Mahalle Muhtarı. Manisa Şehzadeler Belenyenice Barajım inşallah su yıl su tutmaya başlayacak. Sulamaya geçtiğimizde ürün artışı, ürün kalitesi olacaktır. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanıma, Sayın Tarım Orman Bakanıma, Sayın Belediye Başkanıma, Sayın İlçe Başkanıma teşekkür ederim.
Ben e, Manisa Şehzadeler Halıklı Mahalle Muhtarı Mehmet Akbaş. E, Gölet, e, Sarma Barajımız e, yıllardan beri ha bugün olacak, ha yarın olacak deniliyordu. Sayın e, Bakan Manisa'mız evladımız Ekrem Pakdem, e, Bekir Pakdemirli tarafından bir önce yapıldı. Manisa vekillerimiz tarafından da desteklendi. Sayın Bakanımıza e, burada köy kahvesi, köy soframıza davet ediyoruz. Kendileri bize e, soframızı teşkil ederlerse memnun oluruz. Köyümü ve çevremi halkı adına. E, bu arada da e, bu sekiz köyün gelir düzeyi düzelecektir. E, sulu mahsul, kuru mahsulden sulu mahsul geçirecektir. Tarımsal amaçlı olarak sılaçlıktır, domatestir, biberdir, zeytin sulamalarından gelirleri daha artış olduğundan bütçelerin bir e, genişleme, bir rahatlama, refah payı olacaktır. Bakanımıza teşekkür ederim. Vekillerimize teşekkür ederim.
Evet, hep beraber buradayız.